Bu dersimizde Photoshop programında ayna yansıması efektini anlatacağız. İlk olarak çalışma yapacağımız resmi açalım. Resimde yansımasını oluşturmak istediğimiz nesneyi uygun bir seçim aracı ile seçelim. Layer'ımızın kopyasını oluşturalım. Bundan sonraki yansıma oluşturma kısmını birkaç farklı yöntemle yapabiliriz. İlk olarak Edit menüsünden Transform, Flip Vertical seçeneğini kullanarak işlemi gerçekleştirelim. Bu yöntemle seçili bölgenin aynısını yansımış olarak görürüz. Opacity ayarlarını biraz düşürdüğümüzde daha doğal bir görünüm elde etmiş oluruz. Bu yöntemin dışında Edit menüsünden Free Transform seçeneğini seçerek ya da klavyeden Ctrl T'yi kullanarak da yansıma efekti oluşturabiliriz. Options barda bulunan dikey derecelendirme aracı üzerine -100 yazarak seçili bölgenin yansımasını oluşturmayı deneyelim. Opacity ayarlarını değiştirerek doğal bir görünüm elde edelim. Yatay derecelendirme aracı üzerine aynı ölçüyü yazarsak seçili bölgenin yatay olarak yansımasını oluşturmuş oluruz. Bu ölçüleri değiştirerek de farklı görünümler elde edebiliriz. Özlem Temelli.